Haftanın içinden herkese merhaba. İş dünyasından en yeni gelişmeleri sizler için aktarıyoruz. SOCAR'dan Türkiye'ye dev yatırım. SOCAR Türkiye yeni proje ve yatırımlarıyla Türkiye ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Son on yedi yılda on sekiz buçuk milyar dolarlık yatırım yapan firma önümüzdeki yıllarda yedi milyar dolarlık daha petrokimya yatırımı yapacağını açıkladı. İGA Holding C E O'luk görevine Atalay Gümrah atandı. Dünya havacılık sektörünün öncü markalarından İGA İstanbul Havalimanı'nın Mart iki bin yirmi dörtte kurulan çatı kuruluşu İGA Holding A Ş'nin C E O'luk görevine Atalay Gümrah atandı. Gümrah yeni görevine Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle başlayacak. Cenk Alper Dünya Sürdürülebilir Kalkınma İş Konseyi'nde. Sabancı Holding C E O'su Cenk Alper, Dünya Sürdürülebilir Kalkınma İş Konseyi'nin yıllık genel kurulunda icra kurulu üyeliğine atandı. Böylece Cenk Alper yeni dönem icra kurulundaki tek Türk yönetici oldu. C F E iki bin yirmi beş halı sektörünü İstanbul'da bir araya getirdi. Dünyanın halı ve zemin kaplamaları alanındaki en büyük etkinliklerinden biri olan Carpet and Flooring Expo İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. yedi on Ocak tarihleri arasında gerçekleşen organizasyon, Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği ve TÜYAP Fuarcılık Grubu İşbirliği ile yüzlerce yerli ve yabancı ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. T A V Havalimanları yirmi beş yaşında. iki bin yılında ilk yolculuğuna başlayan T A V Havalimanları iki bin yirmi dört yılında yüz yedi milyon yolcu ve sekiz ülkede on beş havalimanıyla çeyrek yüzyılı geride bıraktı. Şirketin İcra Kurulu Başkanı Serkan Kaptan, geçen yıl üç nokta iki milyar dolara çıkan piyasa değerimizle Türkiye'den çıkıp dünyanın sayılı havalimanı işletmecileri arasında yerimizi aldık dedi. Garanti B B V A BIST Sürdürülebilirlik yirmi beş Endeksinde. Sürdürülebilirlik alanında yürüttüğü başarılı çalışmalarıyla Garanti B B V A, Borsa İstanbul tarafından yönetilen BIST Sürdürülebilirlik yirmi beş Endeksine dahil oldu. Konu hakkında konuşan Garanti B B V A Genel Müdürü Mahmut Akten, sürdürülebilirlik bizim için sadece bir iş modeli değil, aynı zamanda gelecek nesiller için taşıdığımız bir sorumluluk dedi. İş dünyasının enleri bir araya geldi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve DEİK Başkanı Nail Olpak'ın katılımıyla düzenlenen DEİK Ticari Diplomasi Ödülleri töreni gerçekleşti. yedi kategoride üstün performans gösteren on beş DEİK İş Konseyi ödüllerin sahibi oldu. Ayrıca Ticaret Bakanı Ömer Bolat'a Ticari Diplomasi Onur Ödülü verildi. Hazır giyimde iki bin yirmi beş geçtiğimiz yılı aratacak mı?
Mahkeme sohbetlerinin on sekizincisini gerçekleştiren Türkiye'de İş Dünyası dergisi alanında uzman iş insanlarının katıldığı buluşmada tekstil ve hazır giyim sektöründeki son gelişmeleri ele aldı. Sektör temsilcileri Türkiye'nin hazır giyimde büyük bir potansiyeli olduğunu ancak artan maliyetlere karşın kurun sabit kalmasından dolayı uzak doğu ülkeleriyle fiyat farkının açıldığını ve bu durumun da ihracatı olumsuz etkilediğinin altını çizdi. Alanında fark yaratan kadınlar ödülleriyle buluştu. Hayata geçirdiği projelerle kadın hareketine önemli destekler veren YAPDER'in düzenlediği Kadın Girişimcileri Destekleme Zirvesi ve Ödül Töreni gerçekleşti. Elite World Otel sahipliğinde gerçekleşen etkinliğin bu yılki teması güvenilirlik ve sanattı. Aralarında Nurten Öztürk, Zeynep Bodur, Hatice Güner Dinç Balkal gibi iş insanlarının katıldığı etkinlikte zirve başkanlığını Arnika Yönetim Kurulu Başkanı Senur Akın Biçer üstlendi. İş dünyasından gelişmeleri aktardık. Haftaya en yeni gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.